Merhaba. Bu videomuzda kemoterapi tedavisi süresince en sık karşılaşılan semptomlardan biri olan bulantı ve kusmadan bahsedeceğiz. Kemoterapi tedaviniz süresince bulantı ve kusma yaşamanızın nedeni kemoterapi ilaçlarının midenizi ve beyinde kusma merkezini etkilemesidir. Tedaviden hemen sonra veya tedaviden sekiz on iki saat sonra başlayıp on iki yirmi dört saat süren bulantı kusma yaşayabilirsiniz. Bu durumların hepsi kişiden kişiye değişiklik göstermektedir. Peki bulantı ve kusmanızı nasıl azaltabilirsiniz? Öncelikle her tedaviden sonra bulantı ve kusmanızın olacağı ön yargısına lütfen kapılmayınız. Hekiminizin önerdiği bulantı kusmanızı azaltan ilaçları lütfen düzenli kullanınız. Tedavinize gelirken hafif bir kahvaltı yapın. Tedavinize başlamadan önce ya da tedaviniz sırasında bulantı kusma hissettiğinizde hemşireniz hekiminiz tarafından önerilen bulantı kusma ilacını uygulayacaktır. Bu konuda lütfen endişelenmeyiniz. Kemoterapi tedavisinden sonraki günlerde ise bulantı kusmanızı azaltmak için şunları yapabilirsiniz. Bulantı ilaçlarınızı yemekten en az yarım saat önce alınız. Sıcak yiyeceklerin kokusu bulantınızı tetikleyebilir. Bu nedenle oda sıcaklığındaki yiyecekleri tercih ediniz. Gün içinde az az ve sık sık beslenin. Yemek yerken sakin ortamlar tercih edin. Sıvı alırken yavaş yavaş için ve yemekten hemen önce ya da sonrasında sıvı tüketmeyiniz. Bulantı hissinizi artırabilecek tatlı, yağlı, çok baharatlı ve güçlü kokulu yiyecek ve içeceklerden kaçınınız. Hoşlandığınız, sevdiğiniz yiyecekleri canınızın istediği günün herhangi bir saatinde tüketebilirsiniz. Sabah kalktığınızda bulantınız oluyorsa tuzlu kraker yiyebilirsiniz. Yemek yedikten sonraki iki saat sırt üstü yatmayınız. Yarı oturur pozisyonda olmanız çok önemli. Meyve sularından greyfurt ve portakal hariç elma suyu, açık çay ve ayran tüketebilirsiniz. Yiyeceklerden ise patates püresi, yoğurt, kızartma yerine haşlama ya da fırında yemekler bulantınızı azaltabilir. Yemek sırasında sigara, parfüm gibi ağır kokulardan uzak durun. Açık havada satılan yiyeceklerden almayınız. Tedaviniz süresince mecbur olmadıkça uzun seyahate çıkmayınız. Bulantı hissinizi azaltmak için ağız bakımı çok önemlidir. Düzenli diş fırçalamayı ve ağız gargarası yapmayı ihmal etmeyiniz.
Rahatlamak için sevdiğiniz bir müziği dinleyebilirsiniz. Sevdiklerinizle birlikte yemek yemek size iyi gelebilir. Zencefilin bulantı ve kusmayı da önlemede etkili olduğu çeşitli çalışmalarda bildirilmiştir. Doktorunuza danışarak zencefili kullanabilirsiniz. Doktorunuz uygun görürse bir çay kaşığından az zencefili bir çorba kaşığı yoğurt ile karıştırarak günde iki defa üç gün boyunca kullanabilirsiniz. Rahatlama teknikleri bulantı ve kusmayı azaltmak için kullanılabilir. Bu teknikler meditasyon, akupunktur, hipnoz, akupresör, gevşeme egzersizleri, müzik terapisi ve nefes egzersizleridir. Rahatlama teknikleri de bir başka videomuzda anlatılmıştır. Lütfen o videomuzda izlemeyi unutmayınız. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.